Evet, günaydın. Bugün çakma serimizde kim var?
Ay yok, yapmayalım diyor ya.
Yapalım yapalım. Nasıl yapıyorduk?
Sıfır bir yerdeydi. Neyse.
Plakanın bitiminden bakıyorsun. Daha 4.
Ben niye bulamıyorum?
5. dersi.
<laughs>
Videoları tam izlemediği için.
Ha, burada.
Evet.
Bu mu?
Evet. Bana doğru itiyorsun. Diğer eline kaldır. Sadece bakalım videodan neler izledin onu anlat. Bildiklerini anlat.
Şu şey seviyesi.
Ne seviyesi?
Vallahi bilmiyorum.
Yağ dolum seviyesi.
Yağ seviyesi. Bir tanesi fren hidroliği.
Evet.
Buna silecek ya şey suyu.
Tamam.
Şu fren hidroliği miydi?
Evet.
Bu akü zaten.
Tamam. Şu ne?
Ha. Antifriz.
Evet. Şurası.
Motor da sanırım.
Evet. Şurası.
Burası.
Evet.
Bilmiyorum.
Radyatör.
Radyatör.
Şurası. Sigorta kutusu.
Sigorta kutusu.
Hava filtresi.
Hava filtresi.
Bu kadar.
Ha, tamam. Bu neydi peki? İsmini unutuyorum.
Motor yağ kapağı ve ölçüm çubuğu.
Motor yağı kapağı. Çıkarıyor mu peki gösterirken ben Ha.
Yok, çıkartmana gerek yok. Tamam.
Okey.
Tekrar baştan sayalım. Sigorta kutusu, akü, hava filtresi, fren hidrolik yağı, motor, motor yağ kapağı ve ölçüm çubuğu, motor soğutma suyu, radyatör, silecek suyu.
Sigorta kutusu, akü, hava filtresi, fren hidrolik yağı, motor, motor yağı kapağı ve ölçü, motor soğutma suyu, radyatör ve silecek suyu. Tamam.
Videoları biraz daha izliyorsun. Demek ki eksiksin. Bagaja geçiyoruz. Aç bagajı. Evet, kasanın içindekileri sayıyoruz.
O şey, reflektör.
Reflektör. Nerede kullanıyorsun?
Araba arıza yaptığında önüne ve arkasına koyuluyordu.
Evet, doğru. Şehir içi kaç?
50 miydi?
Şehir içi 30, şehir dışı 150 metre.
150 mi? Pardon.
Oradakileri say.
Bu ilk yardım.
Sen bu tarafıma geç. Hah.
Bu ilk yardım çantası. Zaten bu şey.
Ne?
Yangın söndürme tüpü.
Ha.
Bilmiyorum.
Yeşil olan ne? Takoz.
Takas. Araba ilerlemesin diye kullanıyorum biliyorum da.
Öbürü?
Bu da araba kaldırmak için de.
O neydi? Kriko.
Ha, kriko. Evet.
Başka ne var orada?
Başka bilmiyorum bunların ne yaptığını.
O neydi?
Bu çeviriyorsun da ne yapıyor?
Bijon anahtarı.
Güzel var.
Tekerin bijonlarını, vidalarını sökmek için. Bir tane daha bir şey var orada.
Bu mu?
Hayır, o değil.
Pardon.
Yangın tüpünün o arkasında. O nedir? O da aracı çekmek için çeki demiri.
Bilmiyorum. Şekli ne?
Çeki demiri normal.
Çekeceğim yok.
Çekmek için aracı. Yedek lastiğimiz nerede? Bunun altında.
Altında.
Tamam. Koy onu. Kapat bagajı. Oturalım. Evet, içeri oturduğunda nelere dikkat ediyoruz? Ne yapıyoruz?
İlk olarak kemerimizi takıyoruz.
Evet. Kırmızı hatalardan biri yoksa. Yok yok, doğru.
Ha, yani bu hata zannettim.
Yok.
Sonra aynalarımızı kontrol ediyoruz. Hepsi gayet iyi. Şunu biraz kaldırabiliriz. Tamam. Sonra başlatıyor muyuz arabayı?
Tam başlatalım. Nasıl olsa videoları izlememişsin. İçeriği sormayayım yani.
Evet. Yani tahmin edilebilir yani ama
Tamam, söyle bakalım o zaman. Şu ne?
klima.
Tamam, burası neresi?
Şey yapıyor.
Ne yapıyor? <laughs>
<laughs> Buharı alıyor.
Hayır, buharı yapmıyor. Burası derecesi.
Ha, pardon.
Burası
O mu dedi?
yönleri burası.
Ha, pardon. Tamam. Bilmiyorum neyse.
Şurası neydi?
Ya, klima işte. <laughs> Neyse tamam, söylemek istemiyorum.
Ya ne oldu, tahmin edebilirdi ya.
<laughs> Edemiyorum, tamam. Biz başlayalım.
Sen bunları bir çalış istersen.
Evet, bence de. Şimdi ayağımız frende.
Frende.
Bunu çekiyoruz.
Evet.
Evet, buradaki kırmızı işaretin gitmesi gerekiyor.
Tamam. Şimdi tek sayı yapacağız.
Artık tamam.
İlk önce viteslerini de say. Vitesler neydi?
Park, geri, nötr ve ileri.
Tamam. Biz hangilerini kullanıyoruz?
Parkı, R'yi ve ileriyi kullanıyoruz.
Tamam. Şimdi çıkış yapıyoruz.
Evet.
Neye aldın sen? İleriye aldın değil mi? D'ye.
İleriye aldım şu anda ve sinyalimi yakmam gerekiyor sola gideceğim için.
Evet. Şerit şerit ilerliyorsun biliyorsun.
Yani ablalarımın gitmesi gerekiyor.
Evet. Ayağımı frenden çekiyorum. Şu an gaza basmıyorum. İlk şeridime girdim. Şimdi de düzeltiyorum kendimi. Diğerine giriyorum ama sinyalimi tekrar yakıyorum.
Güzel.
Ve yine diğerine girmek için yine sinyalim açık kalıyor. Ve bu şekilde ilerliyoruz.
Tek sayıda önce neyle başlıyorduk?
L parkla
Evet. Çift sayıyla?
geri geri gidiyoruz.
Güzel.
Evet. Şimdi soldan gideceğiz. O yüzden bir tane daha geçiyorum.
Buradaki püf nokta neydi?
Dar alıyorum.
Evet.
Geniş almıyorum. Yine soldan gideceğim. Sinyalim açık kalsın. Şimdi burada sağ sinyalimizi verelim.
Neyi görünce?
Çünkü mavi bir şey yok. İşareti görünce. Şimdi sağımızı kontrol edelim. Ve sağa geçelim. Bir tane daha geçmemiz gerekiyor. Müsait. Evet. Burada ilerleyebiliriz.
<clears throat> Sınavda hız sınırı kaç olmalı?
35.
Güzel. Şeyde sınavda kalma hatalarını biliyor musun?
Sinyal vermemek.
Tamam.
Yani hız sınırı bir kalma hatası değil ama tekrarlanabilir. Yani tekrardan yapmam gerekebilir süremden hızlı bitirirsem.
Evet.
Kalma hatalarımdan başka sollamak.
Bir de evet. Bir de ne demiştim? Şeritleri teker teker atlıyoruz.
Ha, evet.
Çift çift değil.
Müziksiz de böyle oluyor ya işte.
Evet, müzik de daha güzel oldu.
<laughs> Ama telif yiyorum olmazsa.
<laughs> Neden?
Müzikten başka işte. Müzikten oluyor. Telif hakkı.
Ha, doğru. Şimdi
Bir sonraki adımı anlat bana.
evet, Opet'i gördük. Opet'i gördüğümüzde sol sinyal veriyoruz. Biraz daha yavaş gidelim. Şimdi burada sağ sinyalimizi verelim.
Nereden geçiyoruz?
Çizgiler bitince, kısa çizgiler geldiğinde sağa geçebiliriz.
Evet.
Sağ kontrol yaptıktan sonra tabii. Sağ müsait şu an. Yine bir şerit değiştireceğiz. Müsait. Sinyali kapatmıyorum çünkü ileriden yine sağa gireceğiz. L park için.
Biraz daha sağlı gel. Burada neyi takip ediyorsun? Önce lastikleri, sonra şeridini.
Sarı çizgi. Lastik. Evet.
Burada nereyi takip ediyoruz?
Yine sarı çizgileri şu şekilde genişten almam gerekiyor.
Hı hı. Burada bekle. Hı. Hı.
Bekle gitme, bekle bekle bekle. Bak gitme dememin sebebini. Geri geliyorlar.
Geri mi geliyordu?
Evet. Gel geri biraz.
O zaman geri gelelim.
Tamam.
Biraz daha geri.
Yeterli yeterli. Şimdi ilerliyoruz. Neyi kontrol ediyorduk ortalamak için?
Ortaladığımız direksiyonumuzdan anlayacağız da. Şimdi direksiyondan ben nasıl anladığımı bilsem keşke.
3'e giriyorsun. 3'ten sonra ne yapıyorsun? Say bakalım.
1, 2,
Neyle eşleştiriyorsun?
3. Üstünde bantı değişik olan.
Tamam. Sonra ne yapıyorsun?
Şimdi R'yi alıyoruz. Ve tam sağ yapıyoruz.
Güzel. Sonra neye bakıyoruz?
Ve böyle ben bu şekilde giriyorum. Yani şu taraftan kendimi düzlediğimi anlayana kadar devam ediyorum. Dubalarla. Mesela şu an bir tık girdik şeye ama yarım döndürüyorum.
Sonra
Yok, ellemiyorum. Ve yine gidiyorum.
ne kadar geliyoruz?
Şu dubayı camdan görene kadar ben görüyorum şu an.
Tamam, çıkalım.
Sağ sinyali unutmayalım. Şu an düz gidiyoruz.
Hı. Neyle eşleştiriyorduk yine?
Şununla buradaki çizgiyi ve tam sağa gidebiliriz.
Direkt çaprazdan kaç.
Sağ sinyalimizi açalım.
Bir sonraki yerimiz neresi?
Dur kalk değildi.
Hayır. Paralel parkta Esra.
Öyle mi? Sanki bir tane yok muydu burada?
Hey yavrum hey. Ver gazları.
Allah Allah. Ben hatırlayamadım. Aa, evet doğru şu an.
Zaten aynı şeritten gittiğin için ister istemez hatırlayacaksınız.
Evet ama yolda hani görünce hatırlayacağım. Bana sormazlar değil mi?
Yani sorabilirler. Yani bunun önlemlerini alman gerekiyor. O yüzden de sonucu nereye bağlanıyor gene? Videoları izleyip yolu ezberleyeceksin.
Evet.
Ne yapıyorduk burada?
Mercedes'i gördüğümde sağ sinyal veriyordum.
Evet.
Çıkaralım.
Yavaşla biraz, gel sağla.
Buradan gireceğiz.
Evet, soldan biz devam edelim. Solundan. Devam et dümdüz. Devam, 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 devam. Bekle bir bunları da.
Şuraya mı gireceğiz?
Hı?
Nereye giriyoruz?
Bunların önüne girebiliriz. Gel sağla. Bunların hemen bir önüne park ediyorsun, tamam mı?
Tamam.
Ona göre ayarla kendini.
Şurada kendime hiza ortalamam gerekiyor. Ortaladığımı düşünüyorum. Şimdi geriye takalım.
Nereye bakıyorsun?
Şimdi arkadan beyaz iğne ucu görene kadar ilerliyorum. Biraz fazla yakındı ama neyse. Şimdi tam sağ yapıyoruz.
Sonra formül neydi?
Sağ.
Nereye bakıyorsun?
Burada 6 tane dubayı görene kadar ama çok az görmem gerekiyor.
Tamam. Şimdi düzlüyoruz. Şurada aynayla
Hangi duba?
beyaz duvarın yan yana olması gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi de sol.
Gelirken nereye bakıyorduk?
Aa, bak bunu unuttum.
Evet.
Aynamızı tam tekerleği görecek şekilde ayarlıyoruz.
Gelirken nereye bakıyorsun peki?
Nasıl yani?
Aynadan bakıyordun ya, neyi görüyordun? Kapı koluyla
Ha, anladım. Kapı kulbuyla kaldırımın paralel olması gerekiyor.
kaldırımı.
Şu anda girdik.
Tamam. Eğer giremeseydik burada kaç hakkım vardı benim paralelde?
Bir düz, bir arkaya gitme.
Tamam. Şimdi o zaman çıkış yapıyoruz.
Çıkış yapabiliriz. Sinyalimizi verelim. D'yi alalım. Ve tam solla gidelim. Düzeltelim. Bu şekilde gidebiliriz.
Aradan çıkabilirsin.
Yolu da kontrol edelim tabii ki.
Kontrollerini et.
Yol müsait görünüyor. Direkt çıktık.
Ver gazları. Bunu oturur artık annenlerle izlersin akşam.
İzleriz. Benim bunları yapmam lazım tabii ki. İşte şimdi şey var. Dur kalk.
Evet.
Şu sağda sağ sinyalimizi verdik.
Ne görünce veriyorsun? Sarı çizgiye değil mi?
Evet.
Gel sağ arkasına doğru. Tamam yeter, duralım burada. Burada neleri kontrol ediyoruz?
Aynalarımızı, yolu gelen var mı yok mu ona göre sinyalimizi veriyoruz ve çıkıyoruz.
Evet. Otomatik vites olduğu için D'de zaten. O yüzden kontrol etmedik.
<clears throat> Evet, ters üçgeni görünce sol sinyal veriyoruz.
Biraz gazımızı azaltıyoruz. Şu şekilde buradan, şu küçücük yerden kaldırımı izleyip biraz yavaşlıyoruz.
Biraz yavaşla.
Evet. Şimdi burada düz gidiyoruz ve sağ sinyal veriyoruz. Sağımızı kontrol ediyoruz ve müsaitse geçiyoruz. Ve bir tane daha geçeceğiz. Yine müsait. Geçtik.
Bir sonraki yerimiz ani fren.
Harika.
Oraya da gireceğiz. <laughs> Sınav için heyecan var mı? Ufaktan böyle bir kıpırdamalar falan.
Şu an yok. Şu an yok. Ama sınav günüm bildiğim zaman ve yaklaştığında büyük ihtimal olacak. Bakalım. Şimdi şu sağda ani frenimiz var.
Bu sefer sert duracağız, tamam mı?
Tamam.
Ben sana dur dediğimde bir anda frene çocuk, önüne çocuk geçmiş gibi böyle refleksli bir şekilde frene basacaksın. Frenini yavaşlatma şimdi. Girsin içeri. Toparla. Tekrar çıkış yapıyoruz.
Şimdi sol sinyali verdik. Buradan sola girebiliriz.
Nasıl yaptıysan yemin ederim kamera kapandı, biliyor musun? <laughs>
Sağ, sol geri.
Bir sonraki yerimiz neresi?
Geri geri gitme.
Evet.
Sonra da bitiş zaten.
Orada da bir hata yapmazsan geçiş yapıyorsun sınava.
Evet, inşallah. Onları hallederiz de şimdi şu kaputu da hallettik bence. Arkayı da halledelim. Onları da bilirsin. Bu arada ben yine Atlas'a gideceğim.
Tamam, o zaman geri geri yaparsın? Bitişini burada yaparız. Problem yok.
Şimdi bu ışıkları görünce sağ sinyalimizi veriyoruz.
Evet.
Öndeki sinyal vermedi. Umarım sağa girmemişimdir.
Büyük ihtimal unuttu.
Kaldı.
Evet, ilerle ufak ufak. Buradan biz gireceğiz. Ne yapıyorsun burada?
Dubai'la omzumuzu
Duymuyorum.
şey yapıyoruz. Yan yana getiriyoruz.
Heh.
Evet. Şimdi buradan tam sağ şekilde giriyoruz. Yine gerek yok gerçi. Düzeltiyoruz. Bu şekilde girdik. Şimdi düz mü emin olmak için tam sağ yapıyorum. Ve yarım döndürüyorum. Şu an düz. R'yi aldık. Ve geri geri gidiyoruz.
Çöp konteynerine kadar gel. Ondan sonra zaten orada bitiririz. Şu an yeterli. Duralım bir. Tamam. Şimdi biraz daha çöp konteynerine gel. Şu an sınavım bitti. Gayet güzeldi.
Hı.
Dörtlünü yak.
Biraz daha geleyim.
Tamam, duralım.
Ve yakın.
Dörtlünü yakıyorsun park ettiğin için. Nasıl aracı kapatıyoruz?
Şimdi kapatmak için ilk önce freni çektik. Şurada kırmızı şeyimiz yandı. P'yi aldık. Start, stop basıyoruz.
Sonrasında evet, son sözlerini de alayım sınav için.
Ben geçebileceğime inanıyorum.
Buradan anama babama <laughs> selam söylerim falan.
<laughs> Hepinizi öpüyorum. <laughs>
<laughs> Hadi başarılar.
Evet.